Merhaba arkadaşlar. Bahar geliyor. Bahçemde umarım biraz sebzelerim olur. Sebzeler için bitki destek çubuğu yapacağım. Şu güzelliklere bakar mısınız? Bugün hava çok bulutlu. Oluş! Beni mi takip ediyorsun? Çok güzeller. Bunlardan yapacağım arkadaşlar. Kargılardan, sazlıklardan. İstediğim boy. Ama önce şu sesi bir dinleyin. Tek tek keseceğim şimdi güzellerinden. Böyle düz olanlarından seçeceğim. Bal makasıyla kesiyorum arkadaşlar. Kalınları kesmek bayağı zor oldu bal makasıyla. Sanırım başka bir aparat lazım. Şöyle. Ama şu inceler daha iyi kesildi. Kalınları ağaçlar için, biraz daha inceleri sebzeler için güzel olacağını düşündüm. O zaman eve gidelim. Evimiz de zaten karşıda. Eve geldim arkadaşlar. Bahçemde yüzde doksan bitti çok şükür. Henüz daha hiç <laughs> sebzem yok ama şurada birkaç küçük çiçek diktim. Öncelikle bunları şöyle bir bıçak yardımıyla hemen çok kolay soyuluyor. İç yüzeye zarar vermeden şu şekilde temizlememiz gerekiyor. Her yerini, bunları tamamen bu şekilde hepsini, bakın dış yüzeylerden şunları daha önce temizlemiştim. Temizlemek gerekiyor ve daha sonrasında asıl önemli olan yaş onlar biliyorsunuz. Şurada bakın arkadaşlar, böyle gölgede bunları kurumaya aldım. Size göstermek için miniklerden yaptım. Ağacı da bir tane yaptım, onu da göstereceğim. Bu şekilde her yerini temizleyip kurumasını sağlayacağım. Çünkü kuruduktan sonra daha sertleşiyor ve daha sağlam oluyor. İnanın şu haliyle bile kırmak çok zor. Yani ince bir dal olmasına rağmen çok güçlü. Tabii ki bambular satılıyor. Onlar çok daha güçlü. E bunlar da yerli bambu, yapacak bir şey yok. Ve hem de bedava satılıyor. Kargılarda satılıyor. Bunlar biraz daha dayanıksız olarak biliniyor. Ama bizim her yer zaten kargı olunca, sazlık olunca bu malzemeyi değerlendirmem gerektiğini düşündüm. Bunların hepsini temizleyeceğim. Dediğim gibi kalınları, şu kalınları ağaçlara kullanacağım. Bunlar o kadar güçlü ki. İnceleri de sebzeler, fasulyeler için tabii ki daha çok fazla getireceğim. Bahçede bir tane Maşallah. Her yer yapılacak arkadaşlar daha tabii. Şuradan toprağa basmayayım. Şuraya da beyaz patates ektim. Daha önce anneciğim şu çubuğu bağlamıştı. Garibim. Hem de şu bez parçasıyla <laughs> kanıt. <laughs> Onu bozdum. Dekoratif durmuyordu. Şu şekilde arkadaşlar bir çubuk buldum. Bu o, limon ağacım biraz böyle eğri duruyor. Geldiğinde de eğriydi aslında. Bakalım düzelecek mi? Bunu kurutmadan taktım ama sorun değil. Hani küflenirse ya da bir şey olursa tekrar değiştiririm. Çok sağlıklı bir malzeme. Bakın ne kadar da güçlü aslında. Şöyle iple de bağladım. Bu şekilde yapacağım. Yani ağaçlara, gereken ağaçlara kalınlardan biraz daha tabii uzun yapacağım. Sebzelere de artık olduğu kadar, ihtiyacım olduğu kadar kesip farklı boylarda yapmayı düşünüyorum. Umarım böyle domatesler salkım salkım dallar taşıyamaz. Ben de böyle bir sürü çubuklardan yaparım. İleride arkadaşlar bu sazlıklardan sepet vesaire de örmek istiyorum aslında ama öğrenmem lazım. Çok güzel olacaklar. Bir de arkadaşlar kuruturken e, köyden bir teyzem şöyle bir tavsiyede bulundu. Kuruturken şuraya geçeyim. Benim şu an ihtiyacım yok. Hani düz olanları seçiyorum. Ama kuruturken dedi şöyle demet haline getirip eğer üç beş yerinden bağlarsan şu şekilde, yani sıkı bir şekilde çok düz kururlar. Hiçbir şekilde eğilmezler dedi. Ben zaten bunları kısa seçtiğim için bağlamaya gerek duymadım. Ama e, uzun böyle bir metre, bir buçuk metre, iki metre vesaire yapacaksam eğer onları bağlayabilirim. Güneşte de kurutanlar varmış. Fakat ben gölgede kurutacağım. Çünkü gölgede kuruyanlar daha sağlıklı oluyormuş. E, hani daha güçlü oluyorlarmış. Ama güneşte kurutmanın da bir faydası e, bu çubuklar üzerinde bakteri vesaire oluşmuyormuş. Yani ölüyormuş bakteriler vesaire. Ama zaten bakteri yok üzerinde. Şöyle verev yan keserseniz toprağa saplaması da kolay olur. O kalınları bakalım nasıl keseceğim yan. Yani bir keskin bir bıçak vesaire herhalde yardımıyla. Zaten toprağa o kadar çabuk böyle geçiyor ki. Çok güzel oldu benim için de. Böyle yapacağım arkadaşlar. Bir sürü biriktireceğim. Lazım olduğunda inşallah kullanacağım. Hepinize sevgiler.